Üçüncü üniteyi de bitirdikten sonra sizlerle 9. sınıf kimyanın 4. ünitesi olan maddenin halleri ünitesine başlamak istiyorum. Aynı zamanda TYT konusudur. Maddenin halleri hem kimyada hem de fizik dersinde görebileceğiniz bir konu olarak ifade edeyim. Şimdi eskiden maddenin 3 hali var diyorduk. Şimdi ise maddenin 4 hal durumu vardır. Katı, sıvı, gaz ve plazma. Katı halden sıvı hale geçmeye erime, sıvı halden gaz hale geçmeye buharlaşma, gaz halden plazma haline geçmeye iyonizasyon adını veriyoruz. Ve bunların hepsi siyahla yazdıklarım ısı alarak gerçekleşen tepkimelerdir. Yani endotermik. Plazma halinden gaz haline gelmeye deiyonizasyon, gaz halinden sıvı hale gelmeye yoğuşma, sıvı halden katı hale gelmeye donma adını veriyoruz. Mavi ile yazdıklarım ise ısı açığa çıkarırlar, egzotermik. Bir de buraya bir maddenin katı halinden direkt şöyle yapalım, direkt gaz haline gelmesi diyelim. Buna ne diyorduk? Süblimleşme. Süblimleşme. Ya da gaz halden direkt katı hale gelmeye kırağılaşma adını veriyorduk. Süblimleşme endotermik, kırağılaşma egzotermik olarak karşımıza çıkıyor. Bu tarz sorularda birbiriyle dönüşümleriyle ilgili sorular görebilirsiniz. Çok basittir bu tabloyu bildikten sonra. Maddenin bu hallerini incelemeye bakacak olursak şöyle tablo şeklinde sizlere basit ve sade bir şekilde vermek istedim. Katı hal tanecikler arasındaki boşluk en azdır. Gaz halinde tanecikler arasındaki boşluk en fazladır. Burada yanılan bir şey sanki plazma halinde tanecikler arası boşluk en fazlaymış gibi gelebiliyor. Öyle değil, gaz halinde. Sıvılarda ise tanecikler arasındaki boşluk katılara göre daha fazla, gazlara göre daha az olarak ifade ediyoruz. Plazma halinde ise tanecikler arası mesafe katı ve sıvılardan daha fazladır diye ifade edelim.
Katı hali maddenin en yoğun halidir. Sıvı halin yoğunluğu ise katılardan düşük, gazlardan yüksektir. Gazın yoğunluğu ise katı ve sıvılara göre düşük olarak biliniyor. Plazma halin ise yoğunlukları katı ve sıvılardan daha az olarak bilinebiliyor. Katı hali maddenin en düzenli halidir. Gaz hali en düzensiz halidir. Plazma hali enerjisinin en yüksek olduğu hal durumudur. Sıvı hali ise katıya göre daha düzensiz, gaza göre daha düzenli diye ifade edebiliriz. Maddenin katı hali sadece titreşim hareketi yapar. Sıvı hali hem titreşim hem öteleme. Gaz hali titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar diye ifade edelim. Plazma halinde ise tanecikler pozitif ve negatif yüklerin serbestçe dolaşmasından oluşur diyebiliriz. Katıların belirli şekil ve hacimleri vardır. Gazların belirli şekil ve hacimleri yoktur. Sıvıların ise belirli şekilleri yoktur ama hacimleri vardır diye ifade ediyoruz. Plazma halinin de belirli şekli ve hacmi yoktur diyebiliriz. Bir hepinizin bildiği gibi katıları sıkıştıramayız arkadaşlar. Sıkıştırılamaz ve sıvılar sıkıştırılamaz. Kimler sıkıştırılabiliyor? Gazlar sıkıştırılabilir. Plazma hali için böyle bir şey söyleyemiyoruz diye ifade edelim. Sıvı, gaz ve plazma akışkan iken katı hali için bunu ifade edemiyoruz. Şimdi gelelim maddenin farklı hallerinden bahsettikten sonra şimdi suyun farklı hallerinin öneminden. Resimde görmüş olduğunuz üzere suyun doğadaki döngüsünden bahsediyoruz arkadaşlar. İşte yağmur yağar, bu yağmur bir kısmı ne bileyim dağlara, ağaçlara toprak alır yani. Onu toprak altından denize gelir. Bir kısmı zaten denize ve göllere, nehirlere yağar. Sonra hava ısındığında su buharlaşır. Buharlaşan sıcak su buharı diyelim. Yukarıda soğuk hava kütlesiyle karşılaşır. Yoğunlaşır. Yoğunlaştıktan sonra bakınız yoğunlaşma, sonra tekrardan yağış olarak geri döner. Bu bir döngüdür. Okların yönüne bakın, bakınız. Oklar bu yönde. Bu döngü evrenimiz, dünyamız var olduğu sürece her daim devam ediyor. Burada olayımız nedir? Suyun hal değişiminin önemidir. Yani sıvı halden gaz hale geçiyor. Sonra da gazdan sıvıya geçiyor diye ifade edelim. İşte biz insanoğlu olarak bu döngüyü bozmamamız gerekiyor ama maalesef ki günümüzde bozduk arkadaşlar. İşte günlük yaşantımızda haberlerde görüyorsunuz. Su yağmur yağacak mı? Su kaynaklarımız sıkıntılı.
İleride tüm dünyanın, insanlığın su sıkıntısı çekeceği belli. Çünkü biz ne yaptık? Ağaçları kestik, dereleri kuruttuk. Haliyle su döngüsüne, doğanın doğal akışına müdahale ettik ve bu da bize ağır bir şekilde geri olarak dönecek. Bundan emin olabiliriz. O yüzden su kaynaklarımızı temiz kullanalım rica ediyorum. Ve su gerçekten tüm canlılar için önemlidir. Bakın bugün son günlerde Mars'a inildi falan. Haberleri izliyorsunuz. Biz de inşallah uzaya, Ay'a gideceğimizi söyledi Cumhurbaşkanımız. Haliyle amaç nedir burada insanoğlunun? Artık dünya yaşanılabilir bir düzeyden çıkıyor. İnsanlık uzayda, evrende başka bir dünya arıyor. Bunun için de ilk belirti ne olması gerekiyor? Dikkat edin haberlere. Su var mı yok mu? Eğer su varsa orada yaşam vardır diye biliriz. Bu yüzden ilk baktıkları şey sudur. Su çok önemlidir. Lütfen su kaynaklarımızın kıymetini bilelim ve bir dipnot daha. Türkiye su bakımından zengin bir ülke değildir. Bilginiz olsun. Bilimsel verileri araştırmanızı tavsiye ederim. Suyun farklı hallerinin doğaya ve insan sağlığına tüm canlılara etkisini bu şekilde izah edebiliriz. Gelelim endüstride hal değişiminin nerelerde kullandığımıza. Endüstride hal değişimi arkadaşlar bakınız LPG yani likit petroleum gaz olarak karşımıza çıkar. LPG bütan ve propan gazlarından oluşur. Ham petrolün rafine edilmesinden yani rafinasyonundan elde ediliyor. Sıvı halinin taşınabilmesi ve depolanması daha kolaydır. Çünkü gaz hali çok daha fazla hacim kaplar. Yanıcı ve parlayıcı özelliğe sahiptir. Bu yüzden yakıt olarak kullanılabiliyor. Arabalarda LPG kullanıyoruz ve diğer yakıtlara oranla çevreye zararı daha azdır. Çevreye zararı yoktur demiyoruz. Çevreye zararı daha azdır LPG'nin. LNG Liquid Natural Gas yani sıvılaştırılmış doğal gaz şeklinde ifade edilebilir. O yüzden doğalgazın sıvılaştırılması şeklinde elde edilir. Burada karşınıza şu çıkar arkadaşlar. Bakın LPG bütan ve propandan oluşuyor. LNG çoğunluğu metan, geri kalanı etan, propan, bütan ve diğer hidrokarbonlar içeriyor. Bu ayrımı soru bankalarında görebilirsiniz. LNG'nin hacmi doğalgazın hacmine göre yaklaşık 600 kat daha küçüktür diye ifade edebiliyoruz. Elektrik üretimi, kızgın yağ eldesi, pişirme gibi birçok alanlarda LNG'de ne yapabiliyormuşuz? Kullanabiliyormuşuz. Endüstride hal değişiminin diğer bir örneği ise soğutucu akışkanlar. Bu soğutucu akışkanları 11. sınıf gazlar videomda detaylı şekilde anlattım. Burada şöyle ifade edeyim sadece, soğutucu akışkan ne demek? Buharlaşırken ortamdan ısı alan ve ortamın sıcaklığının düşmesine sebep olan maddeler olarak karşımıza çıkıyor. Bu soğutucu akışkanların özelliklerini ifade etmemiz gerekirse kaynama noktaları düşük, kritik sıcaklıkları yüksek olmalı, kolay temin edilebilmeli, çevreye zarar vermemeli gibi gibi aklıma gelen özellikleri bunlar idi diye söyleyebiliriz. Arkadaşlar, evet, maddenin halleri ile ilgili ilk videomuza maddenin hal değişimini ifade ederek başladım ve suyun farklı hallere girmesinin yaşam için öneminden, bir de endüstride, sanayide bu hal değişimiyle biz neler yapıyormuşuz. Mesela havadan azot ve oksijen gazı da elde ediyoruz. Endüstride bu dönüşümde önemlidir diye ifade edelim. Böylece bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.